Sayın Bakanım, çok kıymetli konuklar, son 2 ayda döviz kurlarındaki artış ihracatımıza bir nebze de olsa küçük bir nefes aldırdı. Daha çok ihracatla ve daha çok ihracatçıya yolumuz güçlenerek devam ediyoruz. İhracatımızın finansmana erişim konusunda geçen ay olumlu gelişmeleri hep beraber basında da takip ettik. Bakanımız da açıkladı. Reeskont kredilerinin günlük 1,5 milyon TL'ye çıkarıla erişme noktası bizleri bir nebze de olsa rahatladı. KOBİ'lerin reeskont kredilerinden aldığı pay artırıldı. Reeskont kredisi kullanımında özellikle kurallı olan %30 döviz bozdurma ekstra izinin kalkması bir nebze de olsa piyasaların normalleşmesini bu zamanda gösteriyor. Özellikle Merkez Bankası'nın ihracat kredilerini sıkılaştırma kararlarının dışında tutmasını bizi ayrıca mutlu ediyor. Bu düzenlemeleri ihracatımızın hedeflerine ulaşmasına doğrudan katkı sağlayacak önemli adımlar olarak görüyoruz. Türkiye'nin 2023 yılı için büyüme beklentisi IMF tarafından yukarı yönlü revize edilerek %3'e çıkarıldı. Depreme ve en büyük ihracat pazarlarımızdaki durgunluğa rağmen ekonomimiz büyümesini sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da faiz artışı ve sıkılaştırma politikasının bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Söz konusu pazarlarda son çeyrekte bir canlanma olacağını öngörüyoruz. Ana pazarlarımızdaki ekonomik canlanmanın elbette ihracatımıza da olumlu yansımaları da olacak. Biz bu yılı 265 milyar dolarlık bir hedef olarak belirlemiştik. İnşallah kalan 5 ay süre içerisinde 265 milyar doları hedefine inşallah beraberce ulaşacağız. Bu inançla özellikle kahramanlığıyla meşhur olan şehirde aranızda bulunmaktan gerçekten bir Trabzonlu olarak, özellikle Maraş kardeş kenti olarak çok teşekkür ediyorum. Özellikle Mustafa abiye buradaki ağırlamasından dolayı Temmuz ayı rakamlarının ihracat ailemize, Türkiye'mize, bizlere faydası olmasını temenni ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.